Merhaba arkadaşlar. KPSS coğrafya video yaprak testler enerji kaynakları konumuzda üçüncüsüyle devam ediyoruz. Türkiye'nin enerji üretimiyle ilgili olarak hangisi söylenemez? Enerji üretiminde fosil yakıtlar yani linyit, petrol, doğalgaz gibi yakıtlar kullanılmaktadır. Enerjinin %50'den fazlası hidroelektrik santrallerden karşılanmaktadır demiş. %50 oranı değil arkadaşlar. %50'lik orana yaklaşan tek bir enerji kaynağı yok ama kömür, linyit kömürü, taş kömürü, asfaltit gibi kaynakları düşünürsek oran en fazla bunlar da şu an için. Ama dediğim gibi hidroelektrikte daha sonra geliyor. %50'ye ulaşan tek bir enerji kaynağı söz konusu değil. Enerji ihtiyacının tamamı ülkemiz sınırları içerisinde karşılanmaktadır demiş ki burada baktığımızda tamamı arkadaşlar ülkemiz sınırları içerisinden karşılanmıyor. Çünkü petrolü, onun dışında baktığımızda işte doğalgazı biz ne yapıyoruz? Dışarıdan alıyoruz. O yüzden de doğru cevabımız 2 ve 3 söylenemez dediği için E şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda aşağıdaki Türkiye haritasında bazı enerji üretim tesisleri işaretlenmiş. Haritada verilen tesislerden hangisi doğal gaz ile çalışmaktadır? Keban hidroelektrik, Sarayköy jeotermal, Soma linyit, Çatalağzı taş kömürü, Hamitabat doğal gazla çalışan hem çıkarılıp hem de orada elektrik üretimi yapılan bir alandır. O yüzden doğru cevabımız 1 numara yani A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geldik. Ülkemizde 3. jeolojik zamana ait araziler geniş yer kaplamaktadır. Bu sebeple ülkemizin değişik yerlerinde linyit yatakları bulunmaktadır. Bu yatakların bazılarının çevresinde termik enerji santralleri kurulmuştur. Bu santraller arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çanakkale Çan var arkadaşlar. Linyit, Afşin Elbistan Maraş linyit, Yatağan Muğla linyit, Seyit Ömer Kütahya linyit. Ama Ova Akça Bursa doğalgazla çalışan bir santralimiz. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Hidroelektrik, güneş ve rüzgar enerji santrallerinin üretim miktarı iklim özelliklerine göre değişiklik göstermektedir. Buna göre verilen enerji üretim tesislerinden hangilerinin üretim miktarı yıldan yıla daha çok değişiklik göstermektedir? Oymapınar hidroelektrik su gücüyle çalıştığı için bu iklime bağlıdır. Soma linyitle çalışıyor. Alaçatı rüzgarla çalıştığı için yine iklime bağımlılık söz konusu. Hamitabat doğalgazla termik santral yine bağımlılık söz konusu değil. O yüzden doğru cevabımızın 1-3 B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci sorumuzda yerin derinliklerinden gelen sıcak suları kullanılarak enerji elde edilebilmektedir. Bu bilgiye örnek olarak haritada verilen taralı alanların hangisinde jeotermal enerji tesisi bulunmaktadır? Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik gibi alanlarda bulunuyordu ki haritamızda da 2 numara yani B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Altıncı sorumuzda ülkemiz akarsularının genel özellikleri arasında hidroelektrik potansiyelinin yüksek olduğu söylenebilir. Bu özellikte hangileri etkili olmuştur? Akarsularımızın açık ya da kapalı havza olması etkili olmamıştır. Ama ortalama yükseltisinin fazla olması, derin vadiler, dar vadiler içerisinde akması etkili olmuştur. O yüzden de doğru cevabımız 2 ve 3, yani D şıkkı olarak değerlendirilebilir. 7. sorumuzda ülkemizde bulunan petrol arıtma tesislerinden hangisi ham madde kaynağının yakına kurulmuştur? Türkiye'nin en küçük ve petrole tek yakın olan rafinerisi Batman'daki Batman rafinerisidir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. 8. sorumuzda sıcak su kaynaklarından elde edilen enerjiye jeotermal enerji adı verilir. Türkiye'de ilk kurulan jeotermal santralimiz ve örnek olarak da en güzel örnekler arasında Denizli Sarayköy yer almakta. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. 9. sorumuzda verilen alanların hangisinde maden çeşitliliği daha fazladır? Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu yer Yukarı Fırat bölümüdür. Bu nedenle haritada 5 numaralı alanla gösterilmiştir. E şıkkı doğru cevabımız oldu. 10. sorumuzda linyit havzası değildir diyor. Soma linyit havzası Manisa'da, Tavşanlı Kütahya'da, Amasya Çeltek, Elbistan ama Mazı Dağı'nda arkadaşlar fosfat dikkate alınmıştır. O yüzden Mazı Dağı'nda biz ne yapmıyoruz? Bunu linyiti görmüyoruz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.